Adam şaşkın insanların gözleri önünde tereddüt etmeden binadan atladı. Neyse ki korkuluğu yakaladı. Ancak tam nefes alacakken sol eli kaymaya başladı. Son anda katın kenarına tutundu. Ardından tüm gücünü kullanarak kendini yukarı çekti. İnsanlar nihayet rahat bir nefes aldı. Adam magnezyum tozunu aldı. Üzerine birkaç kez bastı, beline bağladı, emniyet kemerini sabitledi. Yerden bir sopa aldı ve yüksek sesle bir çığlık atarak daha yüksek bir kata doğru koştu. Bu tehlikeli an annesinin neredeyse bayılmasına neden olacaktı. Adam da korkuyordu ama geri dönmek artık bir seçenek değildi. Aşağıdan zehirli gaz yükseliyordu. Duvardan yukarı tırmanmaktan başka çaresi yoktu. Çok geçmeden zirveye ulaştı. İpi sıkıca bağladı. Bir taşa tutundu ve bacağını uzattı. Sağ ayağı taş sütuna değer değmez tereddüt etmeden atladı. Sonra bir kirişe uzandı. Eller ve ayaklar aynı anda ayrıldı ve vücudu havada asılı kaldı. Sadece kol kaslarını kullanarak insanlar izlerken yavaşça ilerledi. Neyse ki adamın yıllarca tırmanma tecrübesi vardı. Karşıya güvenle geçmeyi başardı. İpi tekrar sıkıca bağladı. Biraz magnezyum tozu aldı ve tekrar tırmanmaya başladı. Duvardaki oymalar taşlardan daha zor tutuluyordu. Her adım bir mücadeleydi. Ancak kararlılıkla en yüksek seviyeye ulaştı. Hedefe çok yakındı. Ancak ne kadar zorlarsa zorlasın bir sonraki tutamağa ulaşamıyordu. Beline bağlı olan emniyet ipi onu şimdi engelliyordu. Eğer çatı kapağını hemen açmazsa zehirli gaz onlara ulaşacak ve tüm insanlar ölecekti. Bu yüzden ipi kesti. Arkadaşı onun ne yaptığını görünce şok oldu. Hiçbir emniyeti olmadan adam tırmanmaya devam etti. Kısa süre sonra en yüksek seviyeye ulaştı. Çatıya ulaşmak için sadece bir heykelin üzerinden tırmanması gerekiyordu. Derin bir nefes aldı, hazırlandı ve tüm gücüyle atladı. Aslan heykelinin dişlerini kavradı ve havada asılı kaldı. Tereddüt etmeden kendini yukarı çekti. Aniden dişler kırıldı. Adam dengesini kaybetti ve neredeyse düşüyordu. Ancak heykelin burnuna tutunmayı başardı. Burun sağlamdı ancak tutunması zordu. Kısa bir süre dinlendi ve gücünü topladı. Ardından son bir kez tüm gücüyle kendini yukarı çekti. Bu sefer başardı. Çaba harcamaktan dolayı nefes nefese kalmıştı. Ancak insanları kurtarmak daha önemliydi. Hızla çatıdaki kapıyı açtı. Tüm insanlar güvenli bir yere ulaştı. Arkadaşı telefonunu çıkardı ve gökyüzüne bir acil durum sinyali gönderdi. Kısa süre sonra bir helikopter belirdi. Kurtarıcı metal bir kafes indirdi ve herkes içine koştu.